أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت أوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم فصدهم عن سبيلي فهم لا يهتدون ألا يسجد لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون قالت يا ايها الملا اني القي القي الي كتاب كريم انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون قال نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدها وجعلوا أعي وجعلوا أعزة أهلها أظلة كذا وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وإني gerçekten بان وجدت كرشلاشتم امرأة bir تملكهم temlikuhum onlara hükümdarlık eden ve kendisine verilmiş utiyet kendisine verilmiş min kulli her şeyin şeyi ve leha olan arşun bir tahtı azimun gel büyük gerçekten onlara sebelilere hükümdarlık ve eden kendisine bir şey ve her şey verilmiş ve büyük bir tahtı olan bir kadınla karşılaştım. Vacette vacettuha ve gördüm ve kavmeha onu ve kavminin yescudune secde ettiklerini lişemsi güneşe min duni bırakıp Allah'ı Allah'ı bırakıp ve zeyyene süslü göstermiş de lehum kendilerine şeytanu şeytan e'malehum e'malehum yaptıklarını fesaddehum onları alıkoymuş ansabili doğru yoldan fehum bunun için la yehtedune doğru yolu bulamıyorlar. Onun ve kavminin Allah'ı bırakıp güneşe, güneşe secde ettiklerini gördüm. Şeytan kendilerine yaptıklarını süslü göstermiş de onları doğru yoldan alıkoymuş. Bunun için doğru yolu bulamıyorlar. Ela <laughs> ella etmesinler yescudu secde lillahi Allah'a ellezî <laughs> <laughs> ellezî yuhricu yuhricu çıkaran el Açığa fessemavati gökleri vel arde yeri vel ardi yeri ve ya'lemu bilen ma tuhfune gizleneni ve ma tu'linun açıkladığınızı. Göklerde ve yerde gizleneni açığa çıkaran gizlediğinizi ve açıkladığınızı bilen Allah'a secde etsinler. göklerde ve yerde gizleneni açığa çıkaran, gizlediğinizi ve açıkladığınızı bilen Allah'a secde etsin, et, etsinler. Yani neden Allah'a secde etmiyorlar? Allah'u Allah'tan Allah'tan la yoktur ilahe illa illa ancak başkası huve o rabbu Rab, ar rabbu sahibidir. Arşı arşın sahibi azim. Büyük arşın halbuki Allah büyük arşın sahibi Allah'tan başka ilah yoktur. Burası bu önceki okuduğum ayet secde ayetidir. O secde e, etmeyi unutmayalım inşallah. Kale dedi ki "Kâle dedi, senen zoru bakacağız. Esadakta es doğru mu söyledin? Em yoksa, em yoksa kunte minel Kadibin sen yalancılardan mısın? Süleyman Hüdüğde dedi ki, doğru mu söyledin? Yoksa yalancılardan mısın? Bakalım onlar Allah'a mı secde ediyorlar? Yoksa başka şeylere mi secde ediyorlar? İle hep götür, bir kitabı, şu mektubumu, herde şu felqi onu ver ileyim kendilerine." Sonra sonra tevalla biraz şekilde anhum onlardan fenzur bak maza ne sonucu yerciune varacakları sonuca bak. Şu mektubumu götür onu kendilerine ver. Sonra onlardan biraz da biraz şekilde ne sonuca varacaklarına bak. Kalet dedi ya eyyuha beyler el meleu ey beyler ey ulular meleu ulular inni muhakkak ki ben Elkiye bırakıldı ileyye bana kitabın bir mektup kerimin çok önemli. Süleyman'ın mektubunu alan sebe melikesi beyler ulular bana en çok büyük çok önemli bir kitap mektup bırakıldı dedi. İnnehu kuşkusuz bu mine Süleyman'e Süleyman'dandır ve innehu kuşkusuz bu bismi adıyla Allah'ın Allah adıyla Rahman'ı Rahman adıyla Rahim'i Rahim olan. Kuşkusuz bu Süleyman'dandır ve kuşkusuz bu Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla başlamaktadır. Ella <laughs> ta'lu baş kaldırmayın aleyye bana bana baş kaldırmayın ve ve atuni bana gelin Müslimine teslimiyet gösterip bana baş kaldırmayın ve teslimiyet gösterip bana gelin diye yazmaktadır. Kalet dedi ya eyha ey beyler mele'u, ey ulular eftuni bana bu bana bu bana bir fikir verin bu hususta bana bir fikir verin fi emri işimde ma atmam kunta sizi kuntu sizi kıtatun kestirip emren her bir işi hatta sürece teş yanımda olmadığını sürece sonra melike dedi ki beyler ulular bu işimde bana bir fikir verin. Siz yanımda olmadığınız sürece hiçbir işi kestirip atmam. Galus şu cevabı verdiler. Nahnu biz ulu kimseleriz. Kuvvetin kuvvetli ve ulu savaş erbabiz. Be'sin zorlu, şedidin güçlü. Vel emru bi buyruk ise ileyke senindir. Fenzuri artık sen düşün. Maza ne te'muruni te'murine te'murine buyur ne buyuracağını sen düşün. Onlar şu cevabı verdiler. Biz güçlü ve kuvvetli kimseleriz. Zorlu savaş erbabıyız. Buyruk ise senindir. Artık ne buyuracağını sen düşün. Galet <laughs> dedi. İnne kuşkusuz el muluku hükümdarlar. İda dehalu girdiler. Kariyeten bir memlekete mi girdiler? Efsedu orayı perişan ederler. Ve cealu kılarlar e'izzeten ulularını ehliha halkının ezille alçak Vokelerlik, onlar da böyle yefalune yapacaklardır. Melike, kuşkusuz hükümdarlar bir memlekete girdiler mi? Orayı perişan ederler ve halkının ulularını alçak kılarlar ve onlar böylece yapacaklar, böyle yapacaklardır dedi. Ve inni muhakkak ki ben mursiletin göndereyim ileyim onlara bir hediyetin, bir hediye fenazire. Fenaziratun bakayım bime neyle yerci o dönecekler murselune elçiler. Ve ben onlara bir hediye göndereyim de bakayım elçiler neyle dönecekler. Geçen ayetler Süleyman Aleyhisselam'ın peygamber peygamberliği seven melikesi arasında geçen e, gelen elçilerden söz edildi ve son olarak Süleyman peygamberin takdim edilen hediyeleri kabul etmeyip hakka baş eğip teslimiyet göstermedikleri takdirde مطلق سورة الصواشم زرع حركة إذب إلى جانبي الدمسي درولدوم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته